A T V ekranının izlenme rekorları kıran yapımı SenAnlat Karadeniz yine heyecan dolu bir bölümle izleyiciyi ekrana kilitledi.
Buradayım Nefes, buradayım, yanındayım. Bacım, biz buraya ha.
Hesabı öte tarafa kalmasın. Hepsini bir bir bu dünyada ödeyesin.
Ey kurban olduğum Allah'ım. Hikmetinden sual olunmaz vallahi. Ee Vedat Efendi, bu ne hal ya? Domuz tuzağına düşmüşsün.
Işığında uyuyan kurt korkmuyor. Işığında uyuyan kurt korkmuyor.
Aynı adamın kurbanıyız. Bunu ikimiz de iyi biliyoruz. Biz iyi olursak o iyi olmaz.
SenAnlat Karadeniz tüm kişilerde aldığı yüksek izlenme oranıyla yüz program arasında birinci olarak çarşamba akşamına bir kez daha damgasını vurdu.
Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Canı cana.
SenAnlat Karadeniz ve yıldızlarıyla olan Cannes maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. SenAnlat Karadeniz sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da gözdesi. Yapımın oyuncuları İrem Helvacıoğlu ve Ulaş Tuna Astepe katıldıkları fuarda büyük ilgi ve sevgi gördüler.
We're a thousand miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be.
İrem Helvacıoğlu ve Ulaş Tuna Astepe fuar aktiviteleri dışında kalan zamanda Cannes sokaklarını gezdiler, alışveriş yaptılar.
With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same. Gave you another name, switch up the batteries. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but
Dizi T V kırmayan ikiliyle Fransız Rivierası'nın görkemli kenti Cannes'da sizin için keyifli ve samimi bir sohbet gerçekleştirdik. Sevgili İrem Helvacıoğlu, yapımda şiddet gören bir kadına hayat veriyorsunuz. Oldukça zor bir rol. Bu karaktere nasıl hazırlandığınızı merak ediyoruz.
Nefes gerçekten çok zor bir karakter. Ee, yani şiddete maruz kalmadım, bir çocuğum yok. Bunları algılayabilmek için öncelikle bir psik-, e, psikoloğa başvurdum. Yani psikologla derin bir, e, çalışma yaptık. Osman Hoca'yla, e, Bir diyalog halindeydik devamlı, hani ben böyle düşünüyorum, siz nasıl düşünüyorsunuz şeklinde, e, ilerleyen ve sonrasında bu hale getirdiğimiz bir karakter oldu.
Korktuğunu mu sanıyorsun? Ha? Hele senin bensiz yaşayamayacağını anlamışken seni cezalandırmaz mıyım sanıyorsun?
Çok korkuyorum.
Korkma bir tanem. Korkma. Korkarsan kaybederiz bu oyunu. Hayır. Benden değil bizden konuşalım Tahir. Yalvarırım bizden konuşalım. Senden, benden, bizden. Yalvarıyorum Tahir sana yalvarıyorum. Ne olur teslim olma. Yalvarırım teslim olma.
Tahir çok tutkulu bir karakter. Ulaş Tuna Astepe olarak dizideki karakterinize siz nasıl bakıyorsunuz?
Tahir bir yerel bir halk kahramanı galiba. Ee, öyle oldu bir yılın sonunda. Ee, bizim hikayelerimizde böyle Hollywood'un tersine e, şeyler yok yani. Böyle işte süper güçleri olan kahramanlar, bir duvarın arkasını görebilen, uçabilen falan değil. Ee, böyle cesaretiyle, yüreğiyle, e, doğruluğuyla, tutkusuyla nam salmış gerçek, gerçek olabilecek karakterleri anlatıyoruz biz genelde. Bir gün bir çarşı çekiminde merkez bir yerde çekim yapıyorduk. Ee, insanlar etrafımızda seti izliyorlardı falan. Ben onların arasından geçerken bir baba kucağında tuttuğu oğluna beni gösterip şöyle dedi. Oğlum bak bu Karadeniz falan dedi. Böyle yani çok gurur duydum bununla. Ee, kendimle değil böyle bir Tahir'le gurur duydum. Tahir benim için de bana da ilham veren, bana da güç veren, e, ben de böyle olabilirim, ben de bunları yapabilirim dedirten bir karakter.
O zaman ben de sana bir şey diyeyim. Bir zamanlar senin şerefsizliğinden, senin işkencelerinden kaçıp Karadeniz'de sığınan Nefes Kaleli. İkidir sana silah çekiyor. Neden acaba? Çünkü artık senden korkma. Şimdi ne edeceksin? He? Sen bunu anlamamakta direniyorsun. Olsun, sıkıntı yok. Ben sana anlatırım.
Nefes'in yaşadığı zorluklar sizin sahnelerinize yansıdı. İrem Helvacıoğlu olarak bu çekimlerde neler yaşadınız?
Gerçekten çok zorlandım. Ee, ilk bölümün şiddet içerikli sahnelerini bir gün içinde çektik. Ve ben hep şeyi sorguluyordum, hani e, sekiz yıl şiddet görmüş bir kadın acaba hani nasıl bir yorgunluktadır, nasıl bir bıkkınlıktadır? O şiddet sahnelerini bir gün içinde çektikten sonra o kadar yoruldum ki, o kadar canım yoktu ki ve döndüm Osman Hoca'ya dedim ki ben gerçekten yoruldum.
İrem Helvacıoğlu çekimler esnasında zor sahnelerde bacaklarının gerçekten morardığını, o morlukların makyaj olmadığını bakın nasıl anlatıyor.
İlk bölümün sahnelerinde mesela makyaj yaptığı bir, bir yer var. Benim dizlerimde gerçekten moraran, e, bir kısım vardı. Osman Hoca'ya dedim ki ben bunları göstermek istiyorum. Bunlar gerçekten var oldu yani. Bugün içinde oldu. E, hani Çektiğimiz sahnelerde oldu ve bunu, bunu kullanmak istiyorum. Ya ben bu, bunu, buna maruz kaldım gerçekten şu anda. Hani evet sahne çekerken oldu ama bunlar gerçek ve kullanılmasını istiyorum e, dediğim şeyler oldu. Ve hakikaten artık böyle ayağımın üstüne basamıyorum. Kollarım ağrıyor. E, işte suda e, boğma sahnesini çekerken çok zorlandım. Kemer sahnesi beni gerçekten çok etkiledi mesela. Yani bazı sahnelerde bu şiddet uygulanırken sinirlerim bozuluyordu.
Ama asla orada karanlık yatakta olmazsın. Asla orada olmazsın.
Tamam dur.
Ama durmaz.
Dur tamam yeter.
O orada olmadığını fark edince daha çok delirir. O senden her şeyini ister ama vermezsin, daha çok delirir. Durmaz!
Dur, dur, dur!
Durmaz! Durmaz! Durmaz!
Dur, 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 dur!
Durmaz! Durmaz!
Nefes.
Tahir aşkı uğruna herkesi karşısına almayı göze alabiliyor. Nefesle arasında büyük ve tutkulu bir aşk var. Sizce böyle aşklar gerçekten kaldı mı?
Yani bu hikayeler hala yaşanıyor benim gördüğüm. Bize gelen mesajlardan da bunu görüyoruz. Ee, çok tanıdık e, hikayeler anlatılıyor bize. Ee, ama en basitinden ben zaten böyle bir sevgi, böyle bir şey içimde barındırmasam böyle bir şey anlatamazdım. Senaristler eğer bu aşkı hissetmiyor olsalardı bunu anlatamazlardı. E, ama böyle bir aşk var mıdır? Bu kadar destansı bir aşk var mıdır? Bunu bilmiyorum. Ama bence zaten bunlar kıyaslanmaz. Her ilişki biriciktir. Yani her ilişki kendine hastır ve anlatılmaya değerdir. Biz burada birini seçip, bu insanlık tarihinden bir aşkı seçip, e, bunların hikayesini, bunların macerasının peşinden koşuyoruz.
Sana oraya gitme demedim mi? Seni yalnız ben tanırım demedim mi? Demedim mi bu yokluk diyarında hayat çeşmesi benim demedim mi?
Sen Anlat Karadeniz'in başarısının arkasındaki en özel isim Osman Sınav'a da mikrofon uzattık ve başarısının sırrını sorduk.
Başarının sırrını açıklamak çok zor. Bu her zaman mümkün değil. Yani biz kendimizce gerekçeler oluşturup bir başarı bekliyoruz ama bir kere hikayenin, hikayeyi yaratan arkadaşlarımın hikayenin ciddi bir başarısı var. O hikayeyi doğru ve etkili müziklerle e, seslendirmek lazım. Çünkü müzik hikayenin ruhunu açığa çıkaran bir şey. Ve tabii ki kurduğunuz çevre, doğa, görsel e, efektinin de hikayenin ruhuna uygun olması lazım.
Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün nerede? Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede? Anladım
Duyduğuma göre sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde.
Her bölümüyle adeta tozu dumana katan Sen Anlat Karadeniz'in ünü Türkiye sınırlarını çoktan aştı.
Tabii hikayeleri anlatırken bir trend açmak, yani bizim işimizin bir parçası da trendsetter olmaktır. Yani bir trend yaratmak gerekiyor. Sanıyorum o trendi yarattık. Burada da görüyoruz işte bütün dünyaya da e, o ilgi, o trend dünyada da yayılmaya başladı. Çok ciddi bir ilgi var. Önümüzdeki yıl Karadeniz'e, Trabzon'daki yaylalara Şili'den misafir bekleyin diyorum. Şili'den turist getireceğim diyorum. Gülüyoruz öyle. İnşallah onu da göreceğiz. Ee, bu yıl e, bütün Karadeniz'de ciddi bir turist pat, turizm patlaması yaşandı. Müthiş, akın akın özellikle Orta Doğu'dan insanlar geliyor. Doğayla bütünleşmiş bir hikaye anlatıyoruz. Ee, doğası da muhteşem, bize, kameramıza çok güzel yansıyor.
Çay elinden öteye gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali. Sırtındaki sepetim ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha.
İrem Helvacıoğlu ve Ulaş Tuna Astepe ile Cannes röportajlarımızın devamı ikilinin çok özel ve samimi açıklamalarıyla haftaya Dizi T V'de. Bu röportajlar kaçmaz, bizden söylemesi.
Ben inanmazsam inandırmakta zorlanırım.
Ben bir anneyim ve benim o çocuğu korumam gerekiyor diyebilmeli.
Yüzeceğim diye burada dublör kullanmak falan hiç aklımın ucundan geçmedi.
Benim en sevdiğim cümlelerden biri, gel göğsüme sığ yarim desem gelir misin? Hayat gerçekten e, çok zor.
Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım dinmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.